Ulan kaşar olmanın da bu kadar olur be. Ağzımı bozduracaksınız bana. Yürü. Alın şu kadını stüdyodan. Alın şu kadını ya. Alın şu kadını. Terbiyesize bak ya. Ahlaksızlığın bu kadar olur be. Şu beyefendiyi alabilir miyiz stüdyonun dışına? Beyefendi ya susun ya lütfen dışarı çıkın. Dua şu anda stüdyodayız, yayındayız. Duydun mu beni?
Duydum hocam.
Duyuyor musun? Bak gözüme bak gözüme.
Duydum hocam.
Tamam, namustan bahsediyorsun öyle misin?
Yok hocam, estağfurullah hocam.
Aklını başına topla oğlum.
Tamam hocam.
Git biraz şurada sakinleş. Yürü.
Tamam hocam.
Yürü Bey.
Geldin sen benim yanıma.
Çocuklar bir gelir misiniz buraya?
En çoluk çocuğu bıraktın. Sen nasıl bizi terk ettin gittin?
Ayıramıyorum ya, kuvvetli insanlar.
Bırak, bırak bizi git, bırak.
Bir dakika. Kızım, kızım bir bırak.
Sen niye böyle yapıyorsun bizi?
Allah'ım ya Rabbim ya, bana bir söz verdi. Al şu mikrofonu. Kuş dili konuşuyordun. Konuş bak.
Acaplaca.
Yüksek sesle konuş kızım. Yüksek duyayım. Yüksek sesle. Konuş.
Belki fazla da diyorum.
Abi madalya mı takın bir yerine ya? Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Hayır hayır.
Ne anlatıyorsun ya?
Ben Pamuk ben Pamukova'da evlendim.
Ha niye sırıtıyorsunuz beyefendi anlamadım. Belki fazla da belki fazla da.
Sırıtmaz değil.
Bir gelir misiniz bir dakika?
Evet.
Bir saniye gelir misin? Bir saniye. Aşağı gitme, şunları giyip gelir misiniz lütfen? Buyurun. Hadi.
Secenici zocorlacamcı tucu tucu olacak.
Ekrana yapabilir miyiz ya? yetmiş sekiz yaşındayım. Evlenebilmek için kızımı evden çıkartmak istiyorum diye yazabilir misiniz rica edersem?
Acaplaca. Becen ocoracaya geceleceğim. Secenici acalıcıp taca gideceğim.
Ben de D N A testi istiyorum. Ben,
Alo.
Size dini testi değil, zina testi yapmak lazım.
ben de D N A testi istiyorum.
Alo.
Zina, dini testi değil, tamam mı? Dini testi.
Buyurun.
Ha, dinliyor musunuz?
Dinliyorum ya, dinliyorum.
He ha, bir şey söyleyeceğim size ha. Yazıklar olsun be. Benim halkım da böyle şey. Ya böyle bir şey layık değiliz biz gerçekten ya. Bu kadar ahlaksızlığa, bu kadar iğrençliğe, bu kadar şerefsizliğe bizim insanımız layık değil ya. Arkadaşlar şu ekranın üstüne kocaman kardeşim karımı kaçırdı yazabilir miyiz? Kocaman. İnsanlar anlasınlar konunun ne olduğunu. Ekranın üstüne kocaman yazı koyun. Kardeşim karımı kaçırdı. Başka türlü anlaşılmayacak çünkü bu konu.
Gelebilir. Buyursun gelsin.
Kızım ben reklama gideceğim. Benden ne istiyorsun bir söyle Allah'ını seversen. Kocanı buldum. Çocuğun kocana kavuştu. Sen kocanla dün akşam maşallah bir daha halvet olmuşsun. Daha ne istiyorsun? Ben sana bir yetmiş beşlik Rizeli dede getireyim buraya, şok olursun.
Senin oğlun nerede?
Ben bilmiyorum. Sen sen bakacaksın bana, ben bakamam.
Güzel kardeşim zamanım yok. Dönsün dönmesin. Söyleyeceğini söyle Allah'ını seversen ya.
Ya ben sana yalvarıyorum, dön çoluk çocuğun başına.
Oğlun nerede? Şimdi gelir misin? Stüdyodan çıkmak zorundasın. Ağzına burnuna hakim olmazsan çıkmak zorundasın. Olur mu öyle şey? Hayır kardeşim buyurur musun lütfen? Güzel kardeşim bak yayındayız. Canlı çıkar mısın lütfen?
Babası da bana tecavüz etti.
Bir dakika arkadaşlar bir saniye ya.
on yedi sene içinde.
Bir dakika bir saniye. Sevgili arkadaşlarım ne olur çok hassas bir kelime.
Lütfen beni Kime ben, ben mi söyledim sahabını?
Al sesi al sesi al sesi al sesi. Al abi telefonunu al gel buraya kardeşim. Dinler misiniz hanımefendi? Dinler misiniz? Gerçeği öğrenmek istiyor musunuz? Malatya'dan beni arayan şerefsiz, terbiyesiz, adi, ahlaksız nokta nokta çocuğu. Aynen böyle söylüyorum sana. Telefonlarım burada. sıfır dört. Dünyanın ters dönecek koçum, senin haberin olsun. Tamam, o girdiğin kahveden de çıkartırım ben seni. Elimde tutmuş gibi çıkartıp alacağım, haberin olsun. Beyefendi bir dakika.
Bir dakika, bir dakika abi Yalçın abi.
Beyefendi bir dakika ya. Allah Allah. Arkadaşlar bilgi bekliyorum sevgili yapımcım.
Abi ne geliyormuş?
Ama Allah razı olsun sizden.
Bilgi bekliyorum çocuklar.
Biz sizi çok
Bir dakika, hayır ya. Hayır ya, ne oluyorsunuz ya?
Sen de gel buraya.
Ne oluyorsunuz ya?
Kaçsın. Şimdi.
Allah cezanızı vermesin ya. Karım kayıp diye geliyor. Gelen noktaya bak, ortaya çıkan şeye bak. Alın mikrofonu da alın. Göstermeyeceğiz diyorum güzel kardeşim, yanlış mı anlıyorsun? Duymuyor musun ya? Çık git kardeşim. Ne kaçıyorsun?
Abicim.
Şu rezilliğe, ahlaksızlığa bir son vermeyi düşünüyor musunuz? Yoksa ben bu kadını teslim edeceğim sosyal hizmet görevlilerine.
Yalçın abi, Yalçın abi seni...
Soruma cevap ver adam.
Tamam.
Biraz yüz olur insanda be. Gevrek gevrek telefona çıkıyorsun. İki tane çocuğun burada, utanmaz adam. Git bana dava aç şimdi. Biliyor ki kırk iki yaşındayım, karım on yedi yaşında. Utanmazlığa bakın ya. yirmi üç yaş var ya. Yani bu şerefsiz yirmi üç yaşındayken o çocuk bir yaşındaydı. Böyle bir sapıklık olabilir mi? Ben buna izin vermem. O yüzden stüdyodan gönderdim.
Siz ettiniz affedersin ama.
Al hatta al kızım, al al al, al abi konuyu da al. Al resmini de ekrandan. Al abi.
Ya beni kandırdı. Tehdit etti. Bir şeyler tehdit etti, kandırdı beni.
Ne yaptı? Sakız mı verdi sana? Çikolata mı verdi? Nasıl oldu? Kadife bez gelip boynuzlarını mı parlatsaydım? Ne yapmamı istiyorsunuz ya? Sizin gibi sıradan bir insanım ben. Tepkim bu. Hadi. Hadi güle güle abi. Aşağıda alırlar abi hadi. Hadi abi. Sonunda niyetini ortaya çıkarsın bunu. O çocukları devlet sende tutar mı şimdi?
Yemin, yemin ederim ben öldürmek için tamam.
O çocukları devlet sende tutar mı?
Bak yemin.
İki çocuğum var. Şarjlı pil takarım ben sana. Merak etme bak yapma. Ne yazık ki fuhuş mafyasının elinde efendim. Hayır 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 böyle yapamazsın. Hayır böyle yapamazsın. Çıkartırım seni dışarıya. Gel buraya abi gel. Nerede Ayhan Bey? Hayır ablacığım devam edemem ben. Yazıklar olsun ya. Yani gerçekten bu toplum bu kadar seviyesizliğe, ahlaksızlığa layık değil ya.